Fütûhatı Mekkiye birinci bölüm Muhiddin İbni Arabi. Elif, Lam, Mim hakkında tamamlayıcı açıklamalar. Elif, Lam, Mim'deki elif tevhide, mim yok olmayan mülke, Lam ikisi arasında bağ olsun diye bir vasıtadır. Lam'ın çizgisinin üzerine düştüğü satıra bak. Elif'in aslının onda bittiğini görürsün ve mimin gelişini, mimin ondan başladığını görürsün. Sonra lam en güzel yaratılıştan ki o satırdır, miminin eğrisinin sonunu anlamındaki aşağıların aşağısına iner. Allah şöyle buyurur. İnsan en güzel biçimde yarattık. Sonra aşağıların aşağısına attık. Elif'in satıra inmesi Rabbimiz dünya göğüne iner hadisine benzer. Dünya göğü bileşik alemin başlangıcıdır. Orası Adem'in göğüdür. Onu ateş feleği takip eder. Bu nedenle elif ilk satıra inmiştir. Çünkü mutlak birlik makamından alemin yaratılışına inmiştir. Söz konusu iniş bir temsil ve teşbih inişi değil, kutsama ve tenzih inişidir. Lam ise vasıtadır. Lam yaratan ve meydana gelen şeyin vekilidir. Dolayısıyla alemin kendisinden yarattığı kudretin remzidir. Böylelikle ilk satıra inişte elife benzemiştir. Lam oluşturan, mükevvin yaratan ve oluşan bileşimi olunca, çünkü hak kendisine karşı kadir olmak ile nitelenemez. O, yarattıklarına karşı kadirdir. Kudretin yönü aleme çevrilmiştir. Bu nedenle kudret özelliği yaratan için sadece yaratılmış sayesinde sabit olabilir. Kudret ulvi ve sufli mertebelerinde mutlaka yarattıklara ilişmelidir. Lam'ın hakikati ancak satıra ulaşmakla tamamlanıp bu halde ve lam ve elif aynı mertebede olduğu için lam'ın hakikati mim gibi kendi hakikatiyle satırın altına veya satırın üstüne inmek istemiştir. O mimin yaratılışına inmiştir. Mimin suretine yerleşmesi mümkün olmamış ve ondan her zaman sadece mim meydana gelmiş, lam kendisinden indiği yön olmaksızın satıra ulaşıncaya kadar dairenin yarısına inmiş, duyurulur, feleğin yarısı haline gelmiş, akledilir. Feleğin yarısını istemiş, her ikisinden dönen bir felek meydana gelmiştir. Bütün alem başından sonuna kadar altı günde, başka bir ifadeyle de pazar gününün başından cuma gününün sonuna kadar cinsler şeklinde oluşmuştur.
Cumartesi günü ise bir halden bir hale, bir makamdan diğer makama yer değiştirmeler, bir oluştan başka bir oluşa dönüşmeler günü diye de kalmıştır. Binaen cumartesi başkalaşmadan ve değişmeden bu hal üzere sabittir. Bu nedenle cumartesi günü üzerindeki yönetici soğukluk ve kuruluk gezegenlerde ise zuhal olmuştur. Elif, lam, mim tek başına kuşatıcı bir felek haline gelmiştir. Söz konusu felek dönen kimse zatı nitelikleri, fiilleri ve mef'ulleri bilir. O halde elif, lam, mim'i bu hakikat ve keşfe göre okuyan kimse her şey için, her şey vasıtasıyla, her şey karşısında huzur sahibidir. O vakitte müşahede etmediği hiçbir şey kalmaz. Fakat müşahede ettiği şeylerin bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez. Elif'in hareketlerinden yoksun olması, sıfatların ancak fiilleri vasıtasıyla bilinebileceğine işaret eder. Nitekim Hazreti Peygamber Allah var idi ve onunla beraber başka şey yoktur buyurmuştur. Allah şimdi de bulunduğu hal üzeredir. Bu nedenle işi, dikkatimizi öğrenme, hedefimizi onun münezzeh zatına değil, bilinene çevirdik. Çünkü görelilik her zaman göreliliğini iki ucuyla anlaşılabilir. Söz gelişi babalık, varlık ve değerlendirme olarak ancak baba ve oğul vasıtasıyla bilinebilir. Aynı şekilde de El-Malik, El-Halık, El-Musavvir ve kendi hakikatleriyle alemi talep eden bütün isimler de böyledir. Burada elif, lam, mim de belirtilen, görelliğe dikkat çekilen yer lam harfinin ki sıfattır. Sıfatın eseri ve fiili olan mime bitişmesidir. Elif tek zattır. Yazısının başında bulunduğundan onun herhangi bir harfe bitişmesi doğru değildir. Şu halde o bizi sırat-ı mustakime ulaştırır ifadesiyle kişinin istediği dosdoğru yoldur. Sırat-ı mustakim söz konusu yol, tenzih ve tevhid yoludur. Nefis Rabbine dua ederken ki onun Rabbi Fecr suresinde kendisine dönmesi emredilmiş kelimedir. Duasının kabul etmesini isteyince, amin deyince Rabbi de onun duasını kabul etmiştir. Elif, Lam, Mim'den Elif'i Fatiha suresinin son kelimesi olan delalete olmayanlardır ifadesinden sonra getirmiş, amini ise gizlemiştir. Çünkü o melekut aleminden olan bir bilinmezdir.
Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Amin deyişi, meleklerin amin deyişine muvaffak olan kimse, bunu fakihlerden olan avam, ihlas sufileri huzur, muhakkikler ise himmet, ben ve benim gibi olanlar ise inayet diye isimlendirir. Bu kimsenin duasına icabet edilir. Elif, melekut ve şehadet alemi. Şehadet aleminde bir olduğu için de görünmüş, kadim ve sonradan yaratılmış arasındaki fark meydana gelmiştir.